Yat lan aşağı.
Oğlum deli misin lan?
<laughs> Ananı avradını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde Naruto'ya birlikte kardeşim güzel bir şekilde sarı atıyoruz. Halledecek abi yeni modda harbi. Hallettik ya, bir saniye.
Hoş buldum Sasuke.
Ay! Oğlum adamlar atlayamadı. Gel buraya Famas. Bu bir, bu iki. İşte gitti mi gitmedi ikincisi.
Sasuke şuraya baksana,
Watch out!
Tam ikisi de gitti.
vur hepsini.
Dur dur halledeceğiz. Vuruyorum.
Lan iki kişi vurabilirsin.
Watch out!
Helal.
Bilmiyorum kaç baydım.
İki galiba.
Bir tane baydım galiba, bilmiyorum. Sen oyna bir kardeşim. İki baymışım, evet oyna. Vur orayı, ben kill almaya gidiyorum. Burada killerim nerede?
Çektim killerini.
Gel baba. Oğlum bu Famas harbi böyle vurmak kolay değil ya, bak rahat olun arkadaşlar. Güzel bir şekilde bunları vurduk. Tamam 4 killim var Naruto. Gayet güzel abi.
Gayet iyi, gel, orta dolu, orta dolu.
Daha bir killim gelmedi. O bir killim de gelsin. Şöyle gelsin. Gel lan buraya. Tamam bekle halledeceğiz Naruto. Kaç adam kaldı?
O 12.
Tamam fazla bir şey kalmadı. Gayet güzel. Burayı temizledim zaten, hızlı bir şekilde oynayacağız gene. Arkadaşlar videoyu bir de ekranı biliyorum. Biliyorsunuz çekilişlerimiz devam ediyor ve dünkü videoda çekiliş kazananları şu an ekranda görüyorsunuz. Fazla uzatmak istemiyorum. 5 Royal Pass çekilişine biliyorsunuz başta söylemiştik yani söz verdiğimiz gibi. Günde 5 tane RP sizlere vereceğiz Ramazan bitene kadar. Arkadaşlar yapmanız gerekenler benim kanalıma ve Naruto'nun kanalına abone olmak ve yorumlar arkadaşlar oyun nickinizi, yani diyelim bak kendim için söylüyorum. Diyelim SUG Sasuke bir de ID var. ID'yi de koyuyorsunuz oraya kardeşim. Çekilişe katılmış oluyorsunuz. Kardeşim hızlı bir şekilde devam edelim. Fazla uzatmaya gerek yok. Let's go.
Gel bak ne buldum, gel.
Helal lan sana. Ver. Aa cam basıyorlar. Biri gitti.
Aa diğerine hangisi vurun sen?
Hani.
Gel bunu çek, gel gel.
Lan dur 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 dur. Onu vurun onu.
Lan yanıyor, çek şunu.
Help!
Bak beni baydı. Neyse dur, ben bir cover yere geçeceğim.
Nerede?
Ya yukarıda Sasuke işaretimi görmüyor musun?
Marked a location.
Bak duydu sesini. Bomba atar, gel gel.
Kaçtı ki adam. Aa bayıldı maymun.
HS'ydi benden bir tane ya. Arkadaşları var. Ay tamam çok.
Tam bayıldı, güzel. <clears throat> Finish değil.
Thank you.
Evet arkadaşlarının şimdi içlerinden geçeceğim.
Awesome.
En az 2. Kar 98 oynayan kafamı çok karıştırıyor ya.
Ben bir ses çıkaracağım.
Tam çıkar. İçeride değil mi? Bir hasar atayım en azından.
Evet. Gir sağa sola sık.
Evet bir orada.
Abicim siz harbi işlisiniz ya. Başka bir açıklaması yok, yemin ederim var ya. Niye böyle oynuyor bunlar?
Oğlum boş yer boş yer.
Awesome.
Gel sen önüne bak.
Kardeşim harbi değişik bir şey yarısı, hiç sıkıntı yok. 9 kill'imiz var ama.
Arkadaki merdiveni bomba atıyor. Bayağı orada. Yedi bombayı muhtemelen.
Marked a location.
Bekle. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Vurdu mu?
Birisine sıkıyordu galiba. Kime sıkıyordu bu?
Sana sıkıyordu lan.
Bana değil ya. Bekle, sana bir tane Spider-Man yapıyorum hemen kardeşim.
Ben de deniyorum.
Şöyle en güzelinden attım sana. Al attım.
Harbi.
Oğlum rahat olsana lan.
Eyvallah eyvallah Sasuke. Ben şimdi o zaman
Şimdi bir tane eksik kaldı.
Marked a location.
Aynen bir tane eksik kalmış galiba. Git hemen oradakini de açalım.
Marked a location.
Arkadaşlar son. Aa, oradakileri gördüm.
burada adam var.
Son bir adam orada. O da gittiğine göre kardeşim şurayı da ananı avradını.
Helal. Arkası.
Tamam bekle, ona da gidelim. Ona da gidelim. Sıkıntı yok. Abi 2x oyundan kaldırırsan.
Baydım baydım.
Niye peki?
Vallahi dedim vuramıyorsun, ben vurayım.
Allah Allah. Mantıklı mantıklı, harbi vuramadık yani, onu bir söyleyeyim.
Yanlış mı yapmışım? Adam atladı.
Ne?
Sasuke buraya adam atladı ve bot da var.
Watch out!
Gel oraya hızlı gidelim gel.
Marked a location.
Bekle, burada da var, dur. Ben oynuyorum. Oğlum yakın atlamış lan birisi bu tarafta direkt.
Burada bir tane bot var.
Watch out!
Bu tarafta değil mi direkt?
Oğlum Sasuke bak şunu kili çeksene.
Watch out!
Aa çekti. Adam oraya bir yere yatıyor.
Marked a location.
Yatmış kayanın arkasında.
Burada.
Watch out! Marked a location.
Bekle, bir tane bomba atacağım. Güzel bir bomba. Güzel bir molotof. Öyle öldün artık yani, yeter. Tamam. Bot nerede peki? Daha bir oyuncu daha var.
Bot gel, bir tanesi buradaydı. Gel aynen.
Son bir bot galiba. Bir üsttekini de açalım arkadaşlar.
Buradaydı ya. Görmüşüm onu.
Abicim daha ne olsun? Harbi daha ne?
Oğlum nereye gitti bu? Vallahi buradaydı. Ha burada burada.
Watch out!
Şu botu da bir vuralım bir artık. Şurası bitsin. Geldim.
Marked a location.
Çok iyi. Şöyle arkadaşlar, harbi uzun zamandır bu kombinle oynamıyorduk. Gayet güzel MG M4 severiz yani, en sevdiklerimizden bir tanesi. Arkadaşlar harbiden tam şu anda like atabilirsiniz, onu da bir söyleyeyim. Basalım abi like'ları, cidden atmayanlar varsa bir hatırlatma olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. O zaman hızlıca devam edelim. Aha.
Aha. Giriyorum ha direkt, tamam mı?
Göremiyorum. Gir gir gir, hiç sıkıntı yok. Refleksler hazır.
Burada.
Bekle. Bunlar bitti.
Helal.
Açık açık açık.
Toki var da.
Kulübe. Ha, baygın gidiyor. Bekle, baygını çekme.
Bir nak.
Elini çektin.
Güzel abi, bu da gitti.
Şurada bir tane bot var.
Watch out!
Bot değil lan o. Bot mu, emin misin?
Bot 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 bot.
Onu da finishlersek gayet güzel. Naruto harbi ki rekor olur ha.
Kaç?
18 oğlum, hızlıca vuralım.
O ne? Gel burada da var, gel gel hızlı gel.
18 kilim var. Oyuncu mu?
Oyuncu evde.
Hangi ev?
Marked a location.
İki katlı bu. Oğlum buradaydı. Ha diğer evdeymiş.
En küçük mü?
Burada.
Watch out!
Neresi oğlum? Bot oğlum işte bu.
Ben bir şey dedim.
Marked a location.
İzledim bu arada, heyecandan gidelim. Arkadaşlar Pochinki'de aha soldakileri oynarız, bitirelim.
Senin bırakacağım ben arabayı gideceğim, tamam mı? İn hızlı.
Tamam. Hani?
Bak bana bakıyorlar ikisi de.
Tam birini vurdum.
Vur bunu da.
Son bir.
Helal. Son biri göremedim bu arada.
Ben de duyamıyorum şu an. Direkt hızlı arkadaşlar Pochinki'de vuralım.
Nasıl taktik ama?
Kardeşim kimden öğrendin ya bu taktikleri? Helal lan sana.
300 IQ. 300 IQ.
Helal lan sana Naruto.
Aa burası var, burası var. Çık sen çatıya. Lan bir şu an altında Sasuke.
Tam bunları gitti.
Çok iyisin. Arabaya mı?
Awesome.
Olabilir olabilir. Direkt hızlı arabaya. Aa gördüm var. İki kişi. Bir baydım.
Helal lan. Geliyorum.
Direkt oraya oynayacağım hızlıca arkadaşlar. Oynamalıyız buraya. Naruto hızlı gel ama.
Basıyorum basıyorum. Daha var mı?
Var var.
Arkayı çatışıyorum.
Son bir değil mi? Naruto dur. Naruto bekle.
Son bir.
Git basacağım.
Geliyorum geliyorum.
Ne yaptın lan aş?
Helal lan.
Yemin ederim var ya.
Aa. Kar 98 direkt oraya oynayalım.
İki sanıyordum bunları da.
Oy HS'ydim.
Hani?
Tepe tepe tepe.
Oğlum nasıl görüyor ki bizi? 28 kill hepsini vurursam 38 Naruto.
Tamam oynayalım o zaman. Ya sen var ya na oğlum bu var ya en az ikiler ha.
Oha iyi de sıkıyorlar ha.
Evet.
Bekle bekle halledeceğim.
Aa bak geliyor lan sana.
Nereden?
Arkandan. İki en az iki adamlar.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Durdular.
Dikkatli ol. Tepe de bizi darlayacak, haberin olsun.
Aa bana oynadı.
Kim sana oynuyor?
Helal. Çok iyisin oğlum sen ya.
Awesome.
Oynayalım mı tepeye yoksa canımı basacağım.
Onlar yani daha da gelmiyorlarsa eğer bunlar sıkıntılı, ben sana söyleyeyim. Gelmiyorlar mı cidden?
Geliyorlar lan açıktan.
Ben sana dedim ya.
Help!
Benim haydi.
Yapma. Ölmeyiz inşallah.
Bir tane daha var ha en az Sasuke.
Aynen aynen.
Bir tepe bir kırmızı ev galiba.
Bekle, size de kafa gelecek. Bekle. 31 kilim oldu oğlum. Geliyorum. Bunlar arkadaşlar buradan çıkmayacak.
Tepedeler tepedeler gel.
Kaç kişi?
Bakıyorum. Aa bayıldı bir bunlardan biri galiba.
Tam bayıldı bunlardan. Kili görürsen söyle. Yapma lan.
Oğlum kili çekti. Bak biri burada gel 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 biri burada. Tam burada.
Bu birmiş zaten.
Helal. Beni alman lazım.
Onlar da 3 galiba. Niye?
Şeyim bitti.
Benzin gel.
Tekerleğimi aldı.
Girin mi lan direkt teraslıya?
Gir lan uç lan.
Hayır dur oğlum. Gelin buraya. Naruto çatıya kaçacağım.
Bekle kaldırsın istiyorsan.
Kaç kaç bekle bir kaç. Lan bekle kitini bas.
Hayır.
Ne oldu?
Korktum. Diğeri tutuyor.
Korkma. Tam bırak tutsun.
Sasuke çık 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 oradan çık sana şey atacağım. Kristal. Aşağı gel. Kristal atın buraya.
Gel ver bana. Size var ya acı yaşatacağız acı. Oha şuna bir bak şuna.
I got supplies.
Gel gel arkadaşlar izleyin. Hop. Şimdi şunu açacağım. Sonra hazırlanacağım.
Baba <laughs> bu kadar.
Bu kadar basit kardeşim. Bu kadar basit o bomba.
Kaç kill? Tahmin edeyim mi?
Değil kardeşim.
We're the best.
36.
Hayır.
Victory belongs to us.
35.
Hayır.
Kaç oğlum?
34. Çok iyi.
İyi, bende 4 var.
Çok iyi abi. Harbiden. Böyle 61 puan da aldık. Taş oldu kardeşim. Daha ne olsun abi. Harbiden gayet güzel bir maçtı. Çok teşekkür ederim dediği için arkadaşlar. Harbiden hızlı bir şekilde kardeşim. İkinci maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Onlar tam şey ya. Böyle şey atlayanlar.
I got supplies.
Tepe taraflarına atlayanlar.
Oğlum.
Oğlum harbi maç iyi bu arada.
Sasuke ölüyorum.
I need a weapon.
Tam gitti bunlar. Naruto ne oluyor oğlum?
Gel içeri gel.
Geldim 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 geldim. Kaç kaç kaç.
Awesome.
Tamam. Arkadaşlar harbiden gayet güzel bir şekilde sağlam bir takım vurduk. Harbi adamlarda şey seti var Naruto. PUBG Komando seti mi falan değişik setler vardı, güzeldi.
Ne?
Güzelce bunları vurduk. Şimdi devam edelim kardeşim. Bu taraf var Naruto. Baba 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 baba.
Help!
Ya. Sal beni.
Nerede?
Lan beni finishlemeye geliyorlar. Şey var, yukarı çıkıyor, örümceği var.
Watch out!
O da öyle Spider-Man var, oynadı.
Tam bekle. Bu da gitti.
Oğlum bunda Spider-Man var.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, geliyorum sana.
Lan molotof.
Lan gelemiyorum.
Tamam. Niye molotof geliyor bu kadar?
Nereden geldiğini bilsem.
Bekle alacağım seni, alacağım.
Aa, anladım nereden geldiğini. Bu taraftan geliyor.
Watch out!
Üçlü değil mi?
İşte değil.
Gir oraya. Ne oluyor?
Burada, bunun içinde.
Watch out!
Kaç kişiler?
Bir galiba. Kaldırıyor da olabilir.
Bir olmaması lazım.
Ben bakıyorum.
Kaldırıyordur.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Help!
Bakın bana. Helal. Diğeri de gitti ama diğer.
Neye gitti lan bu? Moli'ye mi gitti?
نوكته والله العظيم.
Evet.
أنا عم بحترق.
Baba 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 konuşuyor baba baba.
أنا عم بحترق نوكته.
Ne diyor?
Ne diyor lan maymune?
Önüm.
Geldim. Kaç kişi?
Bot lan.
Bot sen hayırdır bana refleks atıyorsun lan? Tamam güzel abi. Neredesin bu oğlum? Oha.
2 2 2.
Ay Naruto.
Harbi.
Adamlar oyunu silmiştir oyunu.
Bak bak oy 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 iki takım iki takım. Mantarın üzerinde biri. Diğer evin üzerindeymiş.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, ben güzel bir yere geçeceğim.
Oynamıyorum o zaman, sana geliyorum.
Tamam.
Aslında finishlersem çok güzel olabilirdi ama. <clears throat>
Tamam. Sağ tarafta da adam var da.
Hiç sıkıntı yok baba, halledecek hepsini.
Var mı ses?
Hayır. Onlar mı cidden sıkan?
Olabilir. Aa sol.
Nere?
Bot yolun kenarında.
Enerji içme sesi duydum bu arada. Bak değildir inşallah. Botu finishle hızlı. Gel.
Nerede? Aa duydum.
Aynen burası. Ben sana dedim kaçamazlar.
Bot var.
Botu sen mi aldın lan?
Aynen.
Oyuncu. Naruto sal. Pikleme ha. Bekle.
Hayır hayır hayır. Cover'dayım. Tamam tamam, benim canım var. İkiler.
Geri bot galiba. Çok iyi.
Kaç kilim var?
18, 19.
Oğlum bayağı 10, 10, 13 adam kalmış sadece.
Güzel. Hayır, bizim killleri çok hızlı aldık ama maç da çok hızlı bitti. Bu arada maç sağlamdı. Bu mesela seni vuran iyiydi. Harbi seni vuran iyiydi.
Evet yani hepsi biraz sağlam oynuyor ve gördüğünüz gibi herkes herkesi vurduğu için adam kalmadı.
Aa, araba geliyor. Ananı avradını.
Yemin et.
Ay vallahi araba geliyor. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Oğlum beni al dedim. Beni al.
Seni artar ananı avradını. Naruto bunlar sağlam. Bence sen pikleme sal. Alo.
ها يا Turkish يا noob.
Noob mu? Noob mu?
Turkish.
Maç sonu görüşeceğiz, maç sonu. Maç sonu görüşeceğiz.
انت noob، انت noob.
Maymuneler size.
Yumruk mu?
Maymuneler size.
Noob noob.
Oğlum nasıl oynuyorlar?
Geliyorlar mı?
Bana oynadılar evet.
Nerede?
3 katı var ya.
Beni de görürler bu arada bunlar. Naruto pus.
Al yo, ben sağdakini piklerken soldaki vurdu.
Naruto.
Üstüne geldi. Bak buna dikkat etsinler.
Oğlum siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır oğlum?
Alanı ölecek ha galiba.
Siz adam değilsiniz.
Helal lan sana.
Yatın lan aşağı. Hani Türk şunup? Hani Türk şunup? Hani Türk şunup?
Ya Turkish.
Hani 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 hani?
Lan Arap, Arap ne oldu Arap?
Yat lan aşağı.
Ali hem Turkish noob.
Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Adam olacaksınız oğlum, adam olacaksınız adam. Kardeşim harbi laf yaptırmam abi ya. Harbi laf yaptırmam. Gayet güzel arkadaşlar, bir tık gaza geldik. Bunları güzel bir şekilde vurduk. Naruto ne demek istiyorsun?
Vallahi Sasuke helal helal olsun demek istiyorum. Çünkü adamlar bayağı iyi oynuyor.
Oyuncular bu arada boş değildi.
Ben sağdakini bir pikledim, soldaki kafamı aldı bile. Ya iyiydi adamlar ama sen içerinden geçin.
Yani sen daha iyisin demek istedin galiba. Ben mi yanlış anladım? Aha buradalar lan. Bunlar güzel pusu gider abi. Aha. Oy Naruto harbi bunlara güzel pusu gider. Abo abo.
Son 5 kişi lan Sasuke.
Evet evet. Lan bana mı sıktı?
Aa. Oğlum üstleri arabanın üstüne çıkar. Lan dörtler.
Naruto. Kaç.
Sasuke dörtler.
Buggy'yi görsünler bunlar bana oynar ha.
Göster o zaman buggy biraz.
Nereye gidiyorlar? Alanı mı alsam ya ben de yer alsam? Çok agresif oynamaya çalışıyorlar ama. Yanlış yapıyorsunuz kardeşim.
Bence buggy göster, seni kovalasınlar, sen vur bunlara.
Kovalasalar işte. Bak aynen görüyorlar şu an, okey.
Aha. Oğlum o şey değil mi lan? Diğeri bir. Yo yo onlar vallahi onlar galiba.
Hadi oynayın.
Hiç pikleme.
Aha.
Lan yiyeceksin AVM'yi.
İsmimi gördü bu arada, bunlar oynamaz. Dörtler değil mi?
Aynen.
Ne yapabiliriz bunlara? Abi bir tane baygın falan olsa en azından. Bekle ya dur. <clears throat>
Ya dörtler ha.
Oğlum çok kötüsünüz ya. Vallahi ya. Bu oyunculuk mu cidden ya?
Sağ açılmış biri. Molotov uçsana oğlum.
Nereye?
Nereye gitmek istiyorsan sağdan çünkü açılıyor.
Abim nasıl görüyorsun ya?
Helal.
Canı bira. Bombayı denemezsem yapacak bir şey yok. O bomba tutsun lütfen. Yapma be.
Helal.
Tamam.
O arkadaki alanda değil zaten.
O halis mulis orijinal maymune.
Gördün sol balaya, sol balaya.
Bomba geliyor. Lan.
Biri sol balayda, biri sağda. Sağdaki yere yatıyor.
Soldaki nerede?
Ya balya vardı ya, bak bak solda.
Oradaki. O.
Aynen, aynen o. O olması lazım yani. Arabayı bir tane şeye at, smoke at. Bin şeye.
Yok kalmadı, smoke kalmadı.
Gördün mü?
Hayır.
Nerede ki adam?
Bakıyorum. Ha solda. Gördün mü Sasuke? Ne harfi? Ne? Sağ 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 o kadar değil. Görmen lazım.
Hayır.
Oğlum tam önünde. Tam önünde. E harfi E. Tamam.
Son bir. Görebildin mi? Bak.
Bir daha atla. Yok. Vallahi göremedim. Sağdaki balyada olabilir mi? Aynen aynen aynen.
Evet. Çok iyi.
Baginin orada.
Çok iyi lan. Alan dışında mı orası?
Aynen.
Oğlum kaç ay oynadı tam bu oyunu?
Oho.
Gördüm, yere yatmış.
Ya gördün. Gördün gördün gördün.
Yere yatmış. Bak bak harbi bu. Bu kardeşim like atanlar için gelsin yemin ederim. Çok güzel IQ ile oynadık maçı. Çok yedi.
Gördün.
Gördüm. Abi bak.
Helal lan sana. Harbiden helal olsun.
Bak 4 kişilerdi. Adamlar 1 gram dalmıyordu. Nasıl dalacaklarını falan böyle düşündüm. Dedim yüksek bir baylaya gideyim. Bunlar açalmaya falan yani cidden aklımda kurduklarım hepsi oldu. Gayet güzel bir şekilde de winimizi aldık. Yani şuradan kardeşim şöyle güzel bir like'ınızı atabilirsiniz.
We're the best.
Sizlere güzel bir kardeşim. Güzel bir umarım maç izletebilmişimdir. Şöyle çıkalım abi. Kaç kill'imiz var? Ne oluyor? 26 kill 4000 hasar. Naruto'da 1 kill varmış kardeşim. Erkek adama çok bile. Cidden çok teşekkür ederim için. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.